Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Uzun zaman olmuştu video atmayalı ama bunu videoyu atmam için bir arkadaşım benden ısrarcı olmuştu. Hatta talep oluşturmuştu. Çok sevdiğim bir arkadaş. Ee, bugün size PlayStation dünyasında ve Xbox dünyasında, hatta bu aralar bilgisayar dünyasında bile çok popüler olan cihazlardan bahsedeceğim. Bu cihazlar nedir, ne işe yarar, ne yapar? Elimde de zaten şu an bir CRONUS Zen mevcut. Onunla da ilgili birkaç açıklama yapacağım. Şimdi cihazlara gelelim. Piyasada birçok cihaz var. Bunlardan başlıcaları CRONUS Zen, CRONUS Max, Titan bir, Titan iki, Reason of One bir diye şu an çok popüler bir cihaz var. Bu cihazlar bazı oyunlarda, daha doğrusu birçok oyunda bize aim assist, rapid fire, anti-recoil gibi durumlar sağlıyor. Otomatik hedefleme gibi durumları yok bu arada. Bunu çok kişi soruyor durmadan aimbot tarzında filan. Hayır, böyle bir durumları yok. Bu cihazlar Call of Duty, The Last of Us, P U B G, e, Rainbow Six Siege gibi oyunlarda bize anti-recoil, aim assist sağlıyor. E, ve kullanımı çok basit olan bir aparat mevcut kendisinin içerisinde. Zaten cihaz çıkıyor. Direkt ben U S B aracıyla PlayStation'ınıza takıyorsunuz ve kullanmaya başlıyorsunuz. Bu tek PlayStation için geçerli değil. Xbox için de geçerli. Bilgisayar için de geçerli. Şimdi bu cihazlara gelirsek, bu cihazların içerisinde zaten hazır programlar geliyor birkaçın içerisinde. Bunlar da kullanan kişiler var. Ve bunların üzerine parayla satılan script dediğimiz yazılımlar var. Yazılımcılar tarafından yapılan. Bunlar daha başarılı. Şimdi hepsini teker teker açıklayacağım. Açıklamadan önce şöyle bir şey söyleyeyim. Evet, CRONUS Zen cihazımız ikinci nesil bir Cronus. Bundan önce CRONUS Max vardı. Bunun Zen'in bir de birinci versiyonu vardı. Bu ikinci versiyonu. Ee, bu cihazlar birçok oyunda bize anti-recoil sağlıyor, rapid fire sağlıyor ve normalde illegal olan bir hile sistemi diyebiliriz. Çünkü niye karşınızdaki bunu kullanmayan bir arkadaş bir silah kontrol ederken zorlanırken siz basit bir şekilde kontrol edebiliyorsunuz. Bu aralar zaten bunlar normalde ilk başlarda çıktığı zaman tüm cihazlarda kullanılabiliyordu. Ama son dönemlerde Sony olsun, Sony daha çok bu tutumu sergiliyor. Xbox ve bilgisayar tarafında böyle bir sonuç yok da onlar bunu destekliyorlar. Ee, Sony cihazların PlayStation versiyon beş olan oyunlarda kullanımı yasak. Nasıl yasak? Kolunuz DualSense'i taktığınız zaman buna çakışıyor ve birbirini kullanılamaz hale getiriyor ve geçerlilik kılmıyor. Çünkü kendisi zaten PlayStation dört sürümünü e, aktif bir şekilde kullanılabildiğini söylüyor. İlerlemekte devam edelim yavaş yavaş. E, hangi amaçla dediğim gibi kullanılıyor? İşte insanlar kullanamadıkları silahı, çok iyi damage vuran silahlarda Rapid Fire olsun, Anti-Recoil olsun, bunu kullanmak amacıyla kullanıyorlar.
Bu evet illegal bir cihaz. Bence kullanımı yasak olması gereken bir cihaz. Ama bunların asıl meselesine gelelim. Bana sorarsanız bunlar en çok destekleyen firmalardan biri Sony. İkincisi Microsoft. Bilgisayar tarafından da çok güzel destekleniyor. Çünkü son dönemlerde e, şunu da başarıldı bir arkadaşımız tarafından. Artık CRONUS Zen PlayStation beşte aktif halde çalışıyor. Bunu Türkiye'de zaten birkaç kişi yapabiliyor. Onlardan biri ben, biri de birkaç arkadaşım var. PlayStation beş sürümde mevcut şekilde yazılımı güncelleyerek artık PlayStation beş oyunlarında aktif bir şekilde kullanılabiliyor. Hatta DualSense Edge ile ilgili, hatta şöyle göstereyim. Zaten oyunumuz şurada, PlayStation beş Call of Duty şu an aktif bir şekilde şu an bu cihazı kullanabiliyorsunuz. Yazılımını gayet iyi bir şekilde inceledim. Hepsine de baktım. Hatta şöyle Gunsmith ayarlarında silahı da göstereyim. Anti recoil nedir? İlk önce ondan bahsedelim. Ben zaten hafiften bazı ayarlamalarını yaptım. Şöyle R iki tuşuna basıyorum. Bakın hafiften şöyle bastığım zaman silah kendi kendine otomatikmen bir çizgisel şekilde aşağı iniyor. Bu dediğimiz olay anti recoil'in ta kendisi. Daha doğrusu şu eğimi hafiften kendimiz atıyoruz. Şu derece indir ya da şöyle çiz, şöyle çiz dediğimiz şekilde yapıyor. Bunu anti recoil bu. Şöyle gördüğünüz gibi. Bunları artık istediğiniz şekilde kullanabiliyorsunuz. Bu tabi legal olan, illegal olan bir durum. Legal değil. Bunu söyleyeyim yani. Ama dediğim gibi şu an aktif bir şekilde CRONUS Zen, Cronus Max, Reasonable One bir zaten bu işin başını çekiyor şu an. Çok güzel PlayStation beş desteği var. Ee, bunların hepsi güzelce cihazlar PlayStation beşte artık çalışmaya başladı. Çünkü bunların bir kodlaması vardı. O kodlamayı başarılı bir şekilde yaptık. Şu an aktif bir şekilde kullanılabiliyor. O yüzden bir şey yok. Ha, şimdi diğer konuya gelelim. Cihaz mı? Kol mu? Eğer oyunlarda başarı sağlamak istiyorsanız ve başarılı bir oyuncu olmak istiyorsanız gerçekten cihazdan ziyade kol kullanmanızı tavsiye ederim. Neden kol? Kol çünkü çok farklı bir boyut. Eğim olsun, tuş olsun, mekanik tuşlar olsun, back butonlar olsun size çok büyük avantaj sağlıyor. O yüzden bana sorarsanız şuna para harcayacağınıza bir kol almanızı daha çok tavsiye ederim. Çünkü bu oyunda size yüzde on, yüzde yirmi bir performans sağlıyorsa bir kol yüzde otuz, yüzde kırk performans sağlıyor. Bunu nasıl söyleyecek olursam şu şekilde. Mesela birçok oyunda yakın zamanlarda Call of Duty'de de var. Millet şu şekilde ateş etmeye başlamış. Eğilip kalkıp. E zaten ben burada rap anti-recoil kullanıyorum. Benim için eğilip kalkmak sorun değil ki. O yüzden basit bir şekilde bunu kullanılabiliyor. O yüzden dediğim gibi yani şu an kol daha mantıklı. Bu e, hilecilerin en büyük platformdaki kullanan yer bilgisayar bir. Çünkü bilgisayar oyuncular kendilerinde aim assist olmadığını söylüyor. Ama mutlak bir aim assistleri var. İkincisi PlayStation, üçüncüsü Xbox. Bu şekilde devam ediyor zaten.
E, konsol oyunlarında. Bu en büyük gördüğünüz cihazın etkisi bu şu an platform, oyun platformları olarak Call of Duty'de bir numara, Rainbow'da çok kullanılıyor. İşte farklı oyunlarda daha çok kullanılıyor. P U B G'de zaten master. P U B G oynayan oyuncuların yüzde sekseninde yüzde doksanında bu cihaz var. Kendileri güzelce ben M dörde belli bir script yazılım var. otuz altı anti-recoil atıyorlar. Güzelce ben M dört silahıyla e, normal düz bir şekilde sıkıyorlar. Ben zaten birkaç kez videolarını da izledim. Hatta arkadaşlar söylüyorlar ya bize cihaz yok falan filan. Zaten şu an bilgisayar dünyasında, PlayStation dünyasında birçok kişide cihaz var. Ve hatta satılmaya da devam ediyor. Şu gördüğünüz cihazdan şu ana kadar zaten yaklaşık, yanlış hatırlamıyorsam geçen bir rakam açıklamışlardı. beş buçuk milyon adet üretilmiş ve satılmış. Yani zaten konsol platformunda bundan daha önce Resnow'lar vardı. E, pardon, CRONUS Max vardı. CRONUS Max yaklaşık on beş yirmi milyon bir satış rakamı var. Titan bir var, Titan iki var, Resnow bir bir var. E, klavye mouse aparatlarına gelirsek Simapex var, Hama Speedshot var. Birçok cihaz var. Ya akla hayale sığmayacak birçok cihaz var. E, zaten totale baktığımız zaman illegal olan cihazlarda toplamda ortalama kırk elli milyon bir satış rakamı var. E zaten konsol piyasasının yarısından fazlasında satılmış demektir. O yüzden millet bunu açık açık söyleyeyim. Herkes ortalama bir oyunda yüzde seksen, yüzde doksan kişi bu cihazı kullanıyor. Artık illegalden çıkıp legal olmaya başladı. Ama dediğim gibi yani faydası var mı? Var. Evet, Rapid Fire yaptırıyor, anti-recoil yaptırıyor. Sizin gibi iyi niyetli oynayan oyuncular için tam bir baş belası. O yüzden daha fazla sözü uzatmak istemiyorum. Daha ilerleyen zamanlarda farklı videolar da çekeceğim kendisiyle ilgili. Ne gibi faydalar olduğunu da göstereceğim. Daha detaylı incelemesine gireceğim. Ama sadece kısa bir açıklama yapıp ve size tekrardan bir merhaba demek istedim. Çünkü uzun zamandır video yüklemiyordum. Çünkü e, bazı işlerimiz vardı. Bakalım artık. E, bunu da talep eden bir arkadaşım vardı. Ya abi çek işte millete anlatmaya çalış ne olduğunu. Evet, haksız bir cihaz. Ama dediğim gibi şu an ortalama PlayStation kullanıcısı yüz milyon kullanıcısı varsa bunu seksen milyon bunu kullanıyor. Teşekkürler, iyi seyirler.